Toplumu çok saf zannediyorlar ya da kendileri gerçekten çok saflar. Ben ikincisine inanamıyorum çünkü o birazcık beni şey yapıyor, yani mümkün değil ya, olamaz böyle bir şey. Gerçekten toplumu çok saf zannediyorlar. Yani bizim hiçbir şeyden haberimiz yok, hiçbir şey bilmiyoruz ama özel kalem müdürümüz rüşvet, işte ne bileyim ben usulsüz para temini, kamu görevini kötüye kullanma gibi aktivitelerin içinde bulunuyor. İşte 40 asgari ücret yazması gerekirken cezayı bir asgari ücret yazıyor ve bundan bakanın haberi yok mu? Buralarda başka bir sıkıntı var demek ya. Yani eğer böyle bir durum söz konusuysa burada başka bir olay var demektir. Böyle bir şeyle daha önce karşılaşmadım. Ben açıkçası bu garip bir durum. Hani bakanlık bir de şey, evet evet buyurun alın. Çünkü biz yargımıza güveniyoruz. Ya özel kalem müdürünüzden bahsediyoruz. Ne bileyim yani hiç tanımadığınız bir insandan bahsetmiyoruz. Oğuz Köse size abim diye sesleniyor. Yani çok eskiden beri sizi tanıyor. Bir Ulusal Birlik Partili o da. Sadık Gardiyanoğlu bakanın hiç mi bu konuyla ilgili bir açıklaması olmayacak mı demeyecek? Ya ben yani özel kalem müdürümün yaptığı şunları hiç hazmedemiyorum. Ya da ne bileyim ben, benim gerçekten haberim yoktu. Yani sizin haberinizin olmaması da büyük sorun. Yanınızda neler dönüyor da sizin yine haberiniz yok.